Merhaba arkadaşlar, ben Ali İhsan. Bugün Dragon Mania'ya başladım. Şimdi diyeceksiniz neden uzun video? Neden uzun zamandır video atmıyorsunuz diye. İşte onu bilmiyorum. Canım sıkıldı. Video atmak falan istemiyordum. İşte bir sürü olan sonuç oldu. Ve her neyse işte şimdi başlayalım. Ve bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Bütün yorumlara bakacağım ona göre. Bugün yanında yargı yapacağım. Bakın hepsi. Şu ejderim bu. Oyun, ben zaten oyunu biliyorum yani, kolay bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Bak, güçlü saldırılar ve zayıf saldırılar falan filan var. Akademiye gidiyor yani. Evet şimdi evet, kara bulutları basalım. Kara bulutlar dediğimiz saldırıyı azaltıyor ama gitti bu. Evet, patates oldu. Bizim Mamut kardeş patates oldu. De işte oyunda taktik yapmak gerekiyor. Yani önce ona vurduk. İşte şimdi buna vurarsak evet olmuyormuş. Evet. Evet, şimdi artık tamamız. Bir yıldız aldık. Sıkıntı değil. Ve bu arada buna da saldırabilirim ha. Sırf kendisini 10 seviye yapmış diye kendini profesyonel mi sanıyor? Sırf kartpostusu var diye kendi profesyonel mi sanıyor? Sırf yani o 16 seviye olduğu için kendi profesyonel mi sanıyor? Onun içinden geçeceğiz. Ama şimdilik bu arada kanal ismini neden değiştirdin diye sorarsanız canım istedi yani, sürekli can falan değiştirebiliyorum. Çiçeği Evet. Elixir. Elise. Aman ne tuhaf isimler koyuyorlar be. Ve bu arada bu oyunu oynayacak kişiler varsa eğer cevherlerini direkt harcamasınlar. Neyle kuluçka hanenizi geliştirin. Kuluçka hanenizi geliştirin. Ne bileyim yani bunu geliştirmeniz pek fazla zor, yararlı, yararsız olabilir ama şey yapabilirsiniz yani. Neyse ya, bizim amacımız arena. Evet bak şimdi. En büyük hatalardan birisi. Hepsini yükselteceksiniz, öyle yapın. Da şimdi biz bunları patates edeceğiz. Patlayıcı sonuçları çok seviyorum ya. O yüzden direkt şimdi sıra bana geldi. Bir tane şey koymuş yani. Bir tane duman ejder kendini güçlü sanıyor. Kardeşim seni patates edeceğim. Ve fili de akademiye gönderebilirim. Yani sırf fil arena için kullanmam diye düşünüyorum ama buna vuracağız. Tamam mı? Bu patates olacak. Şimdi şu diğerine için şimdi diğerine bir vuracağız yani. Bu arada bu oyunda en çok arenayı seviyor. Hem ödül veriyor hem kolay şeyler çıkıyor. Bu arada ilk başta ajan ejder var. Bu kolay olacak. Bak bunlar kısım resmen tek atıyorum mu? Bak güçlü saldırıyor. Eminim ki güçlüdür. Şimdi buna vurduk. Bak taktiğim bu yani. Canı azsa yani ona vurmayın. Patlayıcının sonuçlarınız varsa yani patlayıcı sonuç çok işe yarıyor. Bu türlü canı çok az olan birisine saldırın yani. Bak, patlayıcı sonuçlar dedim yani ışığın yayılması da olabilir. Taktik bu. Bir taşla iki kuş vurmak.
Geriye bir tane şey kaldı. Bunu da harcarız ya. Ve bu arada 5 dakika geçmiş şu anlık. Bak ateş bunlar için en kötüsü olacaktır yani. O kadar seviye yapmak bir anlama katmaz. En düşük seviyesi hangisi, onda başlayacağım. Kurbanımız belli. Kabilsel. Bak mükemmel vurdu. Yakalamamız lazım. Kırmızı şey geç ıskı oluyor yani. Olursa da kötü oluyor. Yani vuramıyorsunuz o kadar. Sonrasında 10 seviyeden doldum. Şimdi ona vuracak, patates olabilir. Hayır, olmadı. Evet şimdi hadi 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 hadi. Ama biz aldık ya. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bir duralım. Geri geldim arkadaşlar. Ve şimdi evet şimdi bakın bunu sakın yapmayın. Patlayıcı sonuçta vuracaksınız diye şey olacak. Yani sizi mahvetmeye çalışıyorlar, bu kadar basit. Bu arada ben bu zemini sevdim. Bu mekan. Arka plan daha doğrusu. Hoşuma gitti yani, bir kule var. Bir çiftlik. Güzel oldu yani. Evet. Evet. Aha bitti. Zaten 8 dakika olmuş yani. Bir 8 dakika, bir 2 dakika falan olsun yani. O bizim için yeterli. Evet. Burada ne yapacağız ki? He. Yok artık be. Harcayabildiğin kadar altın harca diyor. Tamam. Kolay şeylerden. Çiçek, böcek. Minik kaya, şu ortada bir tane şey var. Tüh, onu elleyemiyoruz. Ama neyse, burada şimdi kayalar var. Ben dedim altın toplayacağız. Meğerse harcayacak mıyız?
Evet. Arayalım. Ha, geldi oldu. Birisi daha geldi. Şimdi birazdan birisi de gelir. Yok şimdi değil. Evet arayalım arayalım. Bulduk. Araması ya. On engel temizle. Bu muydu yani? %100 çok kötü bir yerde. Yo. Yok artık. Evet. Boş verin o sesi. 5 mini kayaları harcayarak bayağı bir şey oldu. Harcayın harcayın, kolay kolay iş. Peki özel şey neymiş? Enerji metal güzelmiş ha. Tipini de sevdim. Arkadaşlar siz sevdiniz mi yani? Bunun için şey de yapabilirim yani. Bak direkt buna geldik ya. Kolay işmiş. Zaten bir gün kaldı. O zaman bunu herkes alır. Size tavsiyem engel temizleyin. <laughs> Dur görev pahalı yani. Elinizin yettiği kadar. Arayalım. Orta ağaç. Hem bu sayede yer de açılmış olacak. Hem de ejder alacağım. Evet. Bir 10 dakika da olmuş yani. Yani bir günde bunu alabilirim ya. Yani 70 70. Evet, şimdi bir arayalım. Neyse biraz bir durun. Evet arkadaşlar. Evet geri geldik. Şimdi. <clears throat> Ha gelmiş. Şimdi bakalım nereye ne kadar yükseldik. Oo, bayağı bir ilerledik. Tamam bir kız. Yok artık be. Çok kolaymış bu. Ödülüm de iyi. Üçüncülük. Şimdi bir bakalım. Altın da harcadık. İşte birinci sıraya giriyormuşum. İnsan dozer sanırım. Oley başarımı da aldık. Kaçıncıyız hala? Peki biz kaçıncı sıradayız? Bir burada da bir bakalım. Yok, kayıt devam ediyor değil mi? Evet tamam. Bir de son. Evet yani kolay işmiş.
Evet. Bunu da alırız ya. Ya çok altın harca diyor. Harcarım. Bunu sen istedin. Dört dört. İlk önce ufaklardan başlayalım. Noktası mı? Neden onun noktası? Ben bu ejderi alana kadar durmayacağım. Yani güzel saldırı, enerji artı metal. Enerjiye geçmeden güzel bir saldırı biçimi olabilir. Tipi de güzel. Pembe. Pembe güzeldir. Canı bunun güçlendirilmiş biter. Metal güzel saldırı. Özellikle intikam kılıcı yaptığınızda. Şeyimiz var. Şimdiki ses diyor ki git cevher harca. Ama tabii ki de siz yapmayın. Bekleyin. Yani beklemeniz daha iyi olacak. Bu arada yani bana su ejderi lazım. O yüzden yani. Şimdi direkt en güçlü ejderlere girişmeyin. Bak burada su var. Toprağı yok. Bu kısım değil. Ateş var. Bunu paramparça eder. Bak rüzgar toprağı. Ha şimdi burada neyin şey güçlü olduğuna bak. Burada ateş var. Bak bunlar ilk elemente ateş. Yani ilk elemente göre bakacaksınız. Tür yani sonraki elementler falan filan değil. İlahiyle antik saldırı çok iyiymiş. Sanevi saldırı o kadar pek iyi değil de ilahi saldırı coşmuş. Çünkü ışığa zayıf, gölge gölgeye zayıf. Zaten yani bu tür gidiyor yani. Buraya gel, evet. Peki yani burada bayağı bir fazla ada var ve ben oyunu yani yeni yeni adalar da gelmiş sanırım bu kısımda. Bak Çince çıkıyor uça uça. Çince konuşmayı öğrenemedim. Tamam yani evet. Şimdi kaçıncı sıradayız bir bakalım. Hadi bir iki. Tüh, ikinci sırada da değilmişiz. Ben buraya alacağım. Bu bana yetmez. Ben bunu da alacağım.
Bunu sen istedin. Büyük ağaçlarda girişeceğiz. Tüh. Biraz daha da paraya ihtiyacımız var. Bankalardan çekelim parayı. Neden onu da almadıysam da. Neyse. Bankalardan çektik ya. Şimdi bankaları sevelim. Bak bankaları sevince size para veriyormuş. Bak sakın bize cevher vermeyin, tamam mı? Cevhere ihtiyacımız yok. Nazar değdi. Ne? Arkadaşlar az önce gördünüz mü? 2 D D D. Sena da lanetli. Şey vermek nedir ya? 2 tane cevher. Aman neyse cevher de verin. Her neyse işte. Gece seni besleyip vereceğim. Hem zaten en zayıf ejderimsin. He he he. Videonun sonlarına geldik yani. Savaş kısmında zaten belli olur. Patron çıldırdı. Bütün engelleri temizliyor. Ve bu arada buraya kadar izleyenler için yorumlar şunları yazın. Patron çıldırdı. Bütün engelleri temizliyor. <laughs> Güzel olur aslında. Oyundaki VIP o kadar önemli değil yani. Söylemek istiyorum. Görevlere gidelim. Belki görev falan yaparız. Bir de bir maden kurtaralım. De. Şimdi buraya için El Fatiha demenin zamanı geldi. Çünkü d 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 d. Şimdi şey diyor, değil mi? Şunu da almak istemiyorum. Heh. Bak.
Evet. Neyse, videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.